Herkese merhabalar, Lezzet Sistem'e hoş geldiniz. Bugün mutfağımdan kış için patlıcan kurutması nasıl yapılır bütün aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Patlıcanlarımı tuzlu suda bekleteceğim. O yüzden şöyle büyükçe bir leğenin içerisine bir yemek kaşığı tuz atıyorum, kaya tuzu. Tuzlu suyumu hazırladıktan sonra patlıcanlarımı istediğim boyutlarda kestim. Şöyle dolmalık istediğim boyutta kestim. Patlıcanımın şu sap kısmını da böyle bu şekilde kurutacağım. Biraz daha küçülteceğim. Aradaki şu patlıcanı da yemeklik olarak kurutacağım. Şöyle sapıyla birlikte bu şekilde iç kısmını alıp böyle kurutacağız. Şimdi patlıcanların içerisini önce şöyle bir bıçak yardımıyla alıyorum. Dilerseniz kabak oyacağı ile de alabilirsiniz. Şöyle bunun içinde bir tuzlu su ayarladım, sarı suyunun çıkması için. Bunları da ayrıca kurutacağım. Patlıcanların içini hepsini çıkardım. Son bir tane kaldı. Onu da tekrardan yaparak nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Şöyle kaşığı ters tutuyorum. Bu şekilde içerisini çıkarıyorum. Kazıyarak çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi tuzlu suyun içerisine bırakıyorum. Tuzlu suyun içerisinde kaldığı zaman içleri beyaz olur. Hem acı sarı suyu çıkar. Patlıcanlarımız kararmaz. Sarı suyu çıkan patlıcanlarımızı bir süzgecin üzerine alıyorum. Suyunun sızmasını bekleyeceğiz. Patlıcanlarımızı böyle orantılı aynı ölçüde kestim. Aralarında fazlalık olanları da böyle ayrıca yemeklik olarak aldım. Bunları şöyle suyun içerisine doğrayacağım. Bunları da bu şekilde kurutacağım. Tuzlu suyun içerisindeki bekleyen patlıcanların bu iç kısımlarını da alıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir süzgecin içerisine alacağım. Bunları da kurutacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bütün patlıcanlarımı bu şekilde oydum. Tuzlu suyun içerisinde beklettim. Patlıcanların hem sarı suyu çıktı hem de acısı çıktı. Şimdi bunları ipe dizeceğim. Bunun için şöyle bir yorgan iğnesi, büyükçe bir iğne ve yorgan ipi kullandım ben. Siz sağlam olan herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Benim tercihim bundan yana. Şöyle uzunca ipi alıyoruz.
Yaklaşık 1 metre kadar, ben çok fazla uzun yapmayacağım. Dizeceğiniz kadar. İkiye katladım. Bayağı büyükçe, yaklaşık 2 metre gibi iğneme taktım. Şimdi bunu bir makas yardımıyla kesiyorum ve uç kısmına şöyle iki kez kör düğüm yapacağım. Şimdi iğnemizi
Kapalı olan kısma
yaklaşık bir parmak, bir buçuk parmak aşağıda olacak şekilde iğneyi takıyoruz. Karşısından çıkarıyoruz iğneyi. Patlıcanlarımı dizdim. Şöyle iğnenin şu kısımdan kesiyorum. Tekrar bir kör düğüm atacağım. Bu iki ucu tekrardan kör düğüm şeklinde bağlıyorum birkaç kez. Çok sık aralıklarla dizmedim. Gördüğünüz gibi mesafeler var. Tekrar bu ucu birkaç kez kör düğüm yapacağım. Çünkü asacağız. Kopma olabilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ipe dizdik. Şimdi ikinci patlıcanlarımızı ipe diziyoruz.
sap kısmının hemen altından iğneyi geçiriyoruz.
Bu patlıcanımı da bu şekilde sap kısmıyla birlikte kurutuyoruz. Bu kısımlar yeniyor, çok lezzetli oluyor. O yüzden bunu da bu şekilde kurutuyorum. Bütün patlıcanlarımı gördüğünüz gibi ipe dizdim. Şimdi balkonuma asacağım. Güneşte en az bir hafta 10 gün içerisinde patlıcanlarımız kuruyacak. Yemeklik olanı da bu şekilde ipe diziyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları da ipe dizdim. Şimdi balkonuma güneşe götürüp asacağım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar patlıcanlarımız kurudu. Bunlar sapı ile birlikte kuruttuğum patlıcanlarım. İçi de bembeyaz. Bunlar çok güzel kurudu. Bu da yemeklik olanlar. Gördüğünüz gibi kar gibi. Bunlar henüz kurumadı. Bunların daha vakti var. Bunlar da dolmalıklar. Balkonumda bekletiyorum. Kuruyana kadar, kuruduktan sonra da balkonumda bekleteceğim. Daha iyi kuruması için. İyice kuruduğundan emin olduktan sonra dilerseniz balkonunuzda muhafaza edersiniz. Dilerseniz de tuz atarak üzerine, içerisine böceklenmemesi için bir kutunun içerisinde muhafaza edebilirsiniz veya bir bez torbanın içerisinde muhafaza edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcanlarımız kurudu. Bu yemeklik olan böyle kar gibi bembeyaz. Bunlar da dolmalık olanlar. Gördüğünüz gibi içi bembeyaz. Bunlar da yine dolmalık ama bunları saplı olarak kuruttum. Bunları da normal sapı olmadan kuruttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar patlıcan dolmasının kurutmasını, yemeğinin kurutmasını bütün aşamasını sizlerle paylaştım.
Kuruttuğumuz ürünleri her zaman balkonda yerimiz varsa balkona asabiliriz. Ya da bir bez torbanın içerisine doldurup tuz serpip o şekilde de asabiliriz balkonumuza. Eğer balkonda yerimiz yoksa bir kutunun veya bir cam kavanozun içerisine doldurup tuz serpip ağzını kapatıp o şekilde saklayabiliriz. Eğer sıcak bölgede iseniz buzdolabının alt bölümünde de saklayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kurutmalıklarınızı her zaman yaz ayının en sıcak olduğu dönemlerde kurutursanız sonuç daha iyi olur. Hem de kısa sürede kurutmuş olursunuz.
Siz de bu yöntemle kurutmalarınızı yapabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.